Bugün de neredeyiz?
Bugün de neredeyiz?
Sayın Bornova Belediye Başkanım, değerli siyasi partilerin temsilcileri, meclis üyelerimiz, sivil toplum örgütlerin çok değerli başkanları ve yöneticileri, değerli Balgöçlüler, değerli Bornovalılar, İzmirliler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bornova Belediyesi ile beraber düzenlemiş olduğumuz Bornova 2. Sonbahar Şenliğimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu şenliğin tertiplenmesinde bizlere çok büyük katkıları olan Bornova Belediye'mize ve Kültür İşleri Müdürlüğümüze, iş adamlarımıza, emeği geçen tüm dostlarımıza huzurunuzda sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bizler Ulu Önder Atatürk'ümüzün işaret ettiği yurtta barış, dünyada barış sloganıyla emin adımlarla ülkemizi çağdaş medeniyetler seviyesine ulaştırmak için canla başla çalışan bir Balkan topluluğuyuz. Derneğimiz her ne kadar Bulgaristan göçmenlerini temsil etse de bizler diğer kardeş derneklerle aynı çatı altında federasyon ve konfederasyon çatısı altında birleşmekteyiz. Hepimiz aynı amaçlarla faaliyet göstermekteyiz. Bu duygu ve düşünceleriyle tüm dostlarıma iyi eğlenceler dileklerimle şükranlarımı sunuyorum. Hoşçakalın. Bir dahaki etkinlikte buluşmak üzere.
Balgöç güzel etkinliklere imza atıyor. Bizleri bir araya getiriyor. Belediye başkanlarımızla, milletvekillerimizle, soydaş siyasi partinin vekilleriyle bir araya geliyoruz ve bu sıcaklığı, kaynaşmayı sağlıyor. Bu etkinliği tertipleyen yönetim kuruluna çok çok teşekkür ediyorum. Bornova Belediye Başkanımıza, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, diğer ilçe belediye başkanlarımıza, benim de görev yaptığım Balgöç Başkanlığı döneminde gerçekten büyük katkıları olan, sivil toplum örgütleriyle kaynaşan, onlarla işbirliği yapan, onların fikirlerine değer veren yönetimlerle çalışmak bizim için herhalde büyük bir şans olsa gerek. Onların hepsine sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Bu etkinliklerin daha da büyüyerek devam etmesini istiyorum. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanıma, Bornova Belediye Başkanıma desteklerinden dolayı tekrar teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum. İyi eğlenceler.
Hepinize Bulgaristan'dan, Tosçal'dan, Hallar'dan, İridere'den, Kırcaali'den, Koşukavak'tan, Kızılağaç'tan, Kirli'den, Cebel'den, Mestanlı'dan, Kuzey Bulgaristan'dan ve Güney Bulgaristan'dan sevgi, selam, saygılar getirdim. Hepinizi bütün Bulgaristan Türkleri adına selamlamak istiyorum. Bugün burada Bulgaristan Hoşgörü Belediyeler Birliği adına sizi selamlamakla görevliyim. Partimiz tarafından bu göreve layık görüldük. Bugün burada bu etkinliği düzenlemesinde katkısı olan Balgöç'e, Bornova Belediye'mize ben şükranlarımı sunmak istiyorum. Kendilerini kutlamak istiyorum.
Bu organizasyonu gerçekleştirmemizde birlikte kol kola, omuz omuza bu sonbahar şenliğini, ikincisini düzenlediğimiz Balkan Göçmenleri Federasyonumuzun, Balgöç'ün çok değerli federasyon başkanı, İzmir Başkanı, Şube Başkanımız, aramızda bulunan Bornova'mızdan, özellikle Bornova'mızdan Makedonya Göçmenleri Dernek Başkanımız, Sancak Kosova Dernek Başkanımız ve Bosna Sancak olsun, Kosova olsun, Bornova'mızda görev yapan o büyük önderimizin yukarıda yazan Muhacirler Kaybedilmiş topraklarımızın aziz hatıralarıdır ifadesinde buyurduğu gibi muhacirler, mübadiller, göçmenler ve onların dernekleri, onların kültür dernekleri, dayanışma derneklerinin çok değerli başkan ve yöneticileri, siyasi partilerimizin, Cumhuriyet Halk Partimizin çok değerli il başkanımız ve İzmir'imizde gurur duyduğumuz Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Aziz Kocaoğlu, ilçe başkanımız, ilçe yöneticilerimiz, Milliyetçi Hareket Partimizin çok değerli ilçe başkanı ve yöneticileri ve aramızda belki göremedim, belki unutmuş olabilirim ama bizi bir araya getiren, bir arada olmamızı, örgütlü bir toplum olmamızı sağlayan örgütlerimizin, sivil toplum kuruluşlarımızın, odalarımızın, derneklerimizin çok değerli yöneticileri, sevgili Bornovalı hemşerilerim, sevgili Balkan göçmeni kardeşlerimiz, soydaşlarımız, dostlarımız, hemşerilerimiz, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Az önce de ifade ettiğim gibi bu ikincisini düzenlediğimiz bu şenlik gerçekten her geçen yıl daha da coşkuyla, daha da bir arada, daha da kardeşçe, daha da sevgiyle kutladığımız, eğlendiğimiz bir etkinlik. Bulgaristan bizim için gerçekten çok önemli bir ülke. Çünkü orada bağlarımız var, orada soydaşlarımız var, orada dostlarımız var, akrabalarımız var, kardeşlerimiz var ve orada Hak ve Özgürlükler Hareketi partimiz var ve sonuna kadar onlarla birlikte, onlara destek vererek oradaki mecliste de varlığımızı sürdürme gayretimiz hep devam ediyor. Ama onun yanı sıra Bornova Belediyesi olarak Mestanlı Belediye'mizle, Cebel Belediye'mizle ve Koşukavak Belediyelerimizle kardeş belediye olduk geçtiğimiz 2-3 yıl içerisinde. O kardeşliğin gereği olan sevgimizi, saygımızı her alanda ifadenin bir gereği olarak gidiyoruz, geliyoruz, faaliyetler yapıyoruz, faaliyetlere katılıyoruz. Kardeşliğimizi, dostluğumuzu, bağlarımızı sürdürmeye gayret ediyoruz. Mestanlı Belediye Başkanımız Erdinç Hayrullah, belediye başkanlığından ayrılarak milletvekilliğinde şimdi Bulgaristan Meclisi'nde görev yapıyor. O kardeşlik anlaşmamızda ikimizin karşılıklı imzasıyla bir kardeş belediye olma onurunda hep beraber yaşadık.
Bu faaliyette, bu etkinlikte hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Sözümü fazla uzatmayacağım. Ama şunun altını çizerek söylemek istiyorum. Bizler her yerde, her zaman Büyük Önderimizin de ifade buyurduğu gibi yurtta barış, cihanda barış, dünyada barış şiarıyla, sloganıyla hepimiz bir yolda yürüyoruz. Hiçbir zaman savaşı yine Büyük Önderimizin ifade ettiği gibi eğer gerekmedikçe, zorunlu olmadıkça savaş bir cinayettir anlayışıyla asla savaşı hiçbir yerde istemiyoruz. Zulümü istemiyoruz. Soykırımı istemiyoruz. Katliamı istemiyoruz. İnsanın insana sadece fiziksel değil, her alanda baskısına şiddetle reddediyoruz. Bulgaristan'daki bütün soydaşlarımıza, kardeşlerimize, akrabalarımıza, dostlarımıza buradan onların temsilcisi olan dostlarımız aracılığıyla da yürekten sevgilerimizi, saygılarımızı, selamlarımızı kendilerine gönderiyoruz. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. En kötü günümüz, en kötü günümüz hep böyle olsun diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Saygıyla sağ olun.
İzmir Balkan Göçmenleri Kültür ve Dayanışma Derneği'nin bugün size bir plaket sunumu olacak. Sayın Hamdi Kanlıoğlu'nu bir kez daha davet ediyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok değerli milletvekilleri ve il başkanı, İzmir'imizin çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanı, Milliyetçi Hareket Partisi'nin MYK üyesi, Bulgaristan Hak ve Özgürlükler Partisi'nin saygıdeğer milletvekilleri ve konuk belediye başkanları ve sevgili Balkan göçmeni kardeşlerim. Balgöç'ün düzenlediği bu güzel buluşmada sizlerle beraber olmanın bana verdiği mutlulukla hepinizi saygıyla ve dostlukla selamlıyorum. Merhabalar. Türkiye Cumhuriyeti büyük bir ülke. 77 milyon nüfus yaşıyor. Bu memleket bir bağımsızlık savaşı vererek oluştu. Ve elbette Osmanlı İmparatorluğu'nun parçalanması sonrasında o büyük coğrafyadan kardeşlerimiz geldiler, Anadolu'da yeni bir uygarlık yarattılar. Ben o özgürlük ve barış mücadelesini, o bağımsızlık mücadelesini veren Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarını ve o önder kadroyu hepinizin huzurunda saygıyla anıyorum.
Özellikle bugün burada bulunmamız bizim için bir şeref, bir gurur. Belediye başkanımız bütün Bulgaristan'da belediyelerimizi, şehirlerimizi saydı. Ben özellikle Sayın Mehmet Ataman milletvekilimizle bugün Hak ve Özgürlük Hareketi'ni temsilen burada sizin aranızda bulunuyoruz. Ve özellikle Sayın Genel Başkanımız Lütfü Mestan adına, Merkez Yürütme Kurulu adına, Parlamenter Grubu adına hepinize 3 ay öncesi gerçekleşmiş olan seçimlerde çok büyük bir destek verdiğinizden dolayı hepinize onların adına, kendi şahsı adıma canı gönülden selamlıyorum. Sizlere teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bu desteğin sayesinde, zamanınızı fazla almayacağım, çok sıcak hava. Bu desteğin sayesinde 4 yıl sonra bizim partimiz Bulgaristan'da açık açığa iktidar ortağı olmasa da iktidarlı oluşumunda eli var diyorum. Ve bir sürü 4 yıldır bizim sorunlarımızı çözmek istemeyen bir iktidar partiyi biz muhalefete attık. Ve tabii ki sizlerin desteğiniz olmasa bu çok zor olurdu. Bundan dolayı ben diyorum ki Bulgaristan'daki kardeşlerimiz, buradaki kardeşlerimiz, Bursa, İzmir, İstanbul vesaire ne diyorlar? Orada bir el varsa burada da bir el var. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Bir arada olunca hepimiz daha güçlü oluyoruz. Biliyorsunuz yıllardır İzmir'le Kırcaali, Bulgaristan arasında bağlar kuruluyor. Belediyeler arası, dernekler arası. Başkanlarımız anlattırdı. Büyükşehir Belediyesi ile Kırcaali Belediyesi kardeş belediyesidir. Bornova Belediyesi ile Koşukavak, Cebel, Mestanlı Belediyeleri kardeş belediyesidir. Gazi Emir Belediyesi ile Kızılağaç, Kirkova Belediyesi kardeştir. İnşallah en yakın zamanda da Sayın Başkanımız da burada. İyridere Belediyesi ile Menderes Belediyesi kardeş olursa biz memnun oluruz. Bu böylelikle köprülerin kurulmasına devam etmiş oluruz. Hem kardeşlerimiz bir araya gelecek böyle topluluklarda. Zaten bu panayır aynısı Bulgaristan'daki panayırdan hiçbir farkı yok. Zaten Bulgaristan'ı hatırlatıyor bize. Bundan dolayı hepinizi canı gönülden selamlıyor. Panayırınız güzel geçsin, eğlenceli geçsin. En kötü günümüz böyle olsun diyorum. Sağ olun, var olun, hayırlı günler.
Bugün de neredeyiz?
Şu karşıki dağda lambalar yanar, şu karşıki dağda lambalar yanar, lambaların şavkına Fadimem sevdiceğim yanar. Lambaların şavkına Fadimem sevdiceğim yanar. Ayletme beni, söyletme beni, ayletme beni, söyletme beni. Alçak yüksek tepede Fadimem, bekletme beni. Alçak yüksek tepede Fadimem, bekletme beni.
Garaj kapıları açık bugün. Ha? Garaj kapıları açık bugün. Hemşeriler burada. Sarı gülüm var benim. Garip de gönlüm var benim. Değil mi? Ölüm var, ayrılık var. Ama olmasın, Allah göstermesin, evet.
Hani eller? Sarı gülüm var benim, garip gönlüm var benim. Sarı gülüm var benim, garip gönlüm var benim. Ölüm var ayrılık yok, yandım ela gözlüm. Böylece derdim var benim, ölüm var ayrılık yok, yandım ela gözlüm. Böylece derdim var benim. Haydi, haydi. Hadi Kırcalı'ya girelim mi şimdi? Kırcalı'ya. He, bir Kırcalı türküsü okuyalım mı? Çeşmeler yaptırdım Marida Remzi'ye. Ağaçta kurnayla. Ben de seni alacağım Mari Remzi'ye. Davulla zurnayla. Hadi bakalım. Çeşmeler yaptırdım aman Mari Remziye, ağaçta kurnayla, aman Remziye, ağaçta kurnayla. Ben de seni alacağım aman Mari Remziye, davul ve zurnayla, aman Remziye, davul ve zurnayla.
Vursana davulcu davuluna da güm gümlesin, aman Remziyem güm gümlesin. Kalksana oynamaya aman Remziyem, armancı kinlesin, aman Remziyem her yerler inlesin. Rodop dağları be Pakizem engin direngin. Rodop dağları be Pakizem engin direngin. Benim gibi delikanlılar zengindir zengin. Benim gibi delikanlılar zengindir zengin. Aman Pakizem nazlı da Pakizem gel beri beri. Aman Pakizem.